Tenha tesize gidelim. Tesis. Şimdi klavyeden devam. İnş kazanırız inşallah. Denerim ben onu. Ben ağaçtayım. Ben Tarzanım.
Kimi zaman konum görevleri oluyor da görev olmayınca anlamsız bir hareket.
Pompalı mı bu?
Ben de açtım Tarzan'ım ben. Tarzan mı oldum?
Vıyyo. Oy. Şu hafif makinalı çatışma tüfeği çok kötü. <clears throat>
Aldım 10 can. Kalkan kalkan.
Geldim.
Acil yardım acil.
Ben buradayım.
Oyuna ilk girince niye benim kısa oluyor ben anlamıyorum.
Mutasyona uğramış adam geldi.
Son güncellemeden sonra böyle oldu.
Ay şu kayışa bak. Roket gibi kayıyor.
Geronimo.
Abi şeyi görsen bak. Çamur aldığında bir kaysana koşarak.
Bak Geronimo büyüklere göre bir kelime değil.
He biliyorum.
Kayış hızına gel. Vay Geronimo. <laughs>
Küçüklere göre bir kelime.
Üstten tamburlu tüfek alırız. Üstten tamburluyu alırız. Taktik.
Abilere de. Büyüklere hiç Geronimo demez.
Vay. Bu.
Abiler diyebilir ama.
Mermi. Allah adam sıkıyor.
<gasps>
Öldürdüm. Canım 12. 12. Canım 12.
Benim de canım 10 10 10.
Of.
Medkit istiyorum.
Biliyor musun?
Bana ver en çok, bana.
Of. Of. 12 can. 12 can nedir? Teşekkürler abi.
Baba yeter biraz bana ver.
Oğlum attım ya ortada bir sürü.
Ben
Pigmente geçi bana kalkan ver. Ya ben.
al bir tane vereyim. Niye bu ilk yaptın ki? Emirkan neden? Allah canım bir.
Adam var.
He bir şey var abi. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Bana bir yerden füze attı, ne attı bilmiyorum ki.
Size değildir belki o yabani şeyler, otlar patlıyor ya.
Ama ben vurmadım ki, nasıl patlatsın ki? Vurmadım ki.
Emir sen dokundun mu babam?
Ben dokunmadım. Ben niye dokunayım? Ben hiçbir şey yoktu. Silah vardı sadece. Ben nasıl dokunayım?
İsteyen alabilir.
Benim dokunduğumu
Ben anladım galiba.
Al abi.
düşünüyor musunuz?
Abi al.
Onu istiyorum. Onu baba. Ver ver baba. Hepsini ver hepsini.
Gerek yok abi, sen iste onları.
Emir.
Hı.
Emir bana kalkan versene babacığım.
Al. Bay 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 diyor. <laughs> Bir tane verdim.
Çatışma var ileride. Aha şuraya atınca ha patlamıyor diyecektim. Geç patlıyor.
Karşıda ne?
Çatışma var.
Hani? Ben sadece
Emir bu tarafa doğru galiba.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Heh, güzeldi. Oh be. Sanki abi insan kazıklıyor gibi bayağı da pahalı satıyorlar.
Oyun piyasası biraz maalesef hatta. Haklıyım.
Bir de Fortnite'ın getirdiği var ya abi şey. Getirdiği yeni karakterler var ya güncellemeden sonra.
Hı hı.
İşte o Nike'la sözleşme yapmış abi. O Nike'ın da yeni ayakkabıymış.
Çatışma var burada. Çok büyük şimdi.
Yani ilk sponsor olarak Fortnite Nike'a ilk sponsor yani. İlk o ayakkabıyı biz gördük. Fortnite'çılar.
Ben çalışmaya gittim bile.
Uy.
Oho.
Geldim ben de ben koşturuyorum.
Aa, Ramazan topu.
Burada
Ramazan topu.
Ha işaretlediler bizi.
Bak yardım et. İşaretlemediler.
ben burada build açma hızımı geliştiriyorum.
Bak yardım et.
Emir.
Ne?
Geldim.
Emir.
Geldim, geldim, geldim. Geliyorum.
İşaretlen babacığım.
Bak görmedim,
Geliyorum. Geliyorum.
Denk geliyor.
görmedim, görmedim.
Ben diyorum işaretlediler adam var. Sen diyorsun kimse yok.
Ramazan topu var. Ramazan topu baba.
İki kişi.
Tamam, sıkıntı değil. Sökmez bize.
Bir kişi aşağıda, bir kişi yukarıda.
Şuradan nasıl çıkacağımı düşünüyorum.
Bir dakika ben çekeyim.
Bize sökmez abi. İndireceğim onların hepsini.
Evet sana. Yukarıdayız, aşağıda değil. Helal sana be. İndir indir.
Baba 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 baba. Şunlara bak. Baba baba baba.
Bu çok şey değil mi? Güzel. Aha adam geldi.
O da kullandı. 10 10 vurdu ya. O ne demek ya? İndirseydin ya o adamı.
Ölür o ya, bırak sen abi.
Arkadaşı var.
Abicim siz kaç kişisiniz be?
Öldü. Arkadaşı geldi. Ha yok, kendisi gelmiş. Ha geldi.
Bu ne oğlum böyle? Yere mi düştüm?
Hayır, arkadaşı geldi. Aldı onu. Helal sana. Temiz iş.
Hem de ne temiz iş. Kaç v 1 attım ben burada.
Ha.
Abi öldüreceğim.
Bizi de kaldırırsan direkt lootlar da var burada.
Ha, boş verin ya, siz alırsınız. Loot'ta gözüm yok. Daha gelecek. Daha gelecek varsa indiririz. İtinayla temizlenir.
Alan gelecek birazdan. Ama sınırdasın.
Bir kişi daha var ya. Doymadınız mı hala? Doymadınız mı?
Ben duymadım ama.
Of, elim ayağım titriyor, adam çıkacak öleceğim diye ya.
Demez ya, ne olacak?
Abi beni böyle biri sıkıştırdım var ya, ben öyle bir titriyorum ki. Bak şu an mesela elim öyle bir titriyor ki konsolu tutamıyorum.
Adrenalin basıyorum ben işte.
Kurtar kurtar. Sakin ol.
Eyvallah.
Efsane yalnız indirmem. 1v3 attım. 1v3 mü? 1v4 mü?
Emir, silah istiyor mu? İstiyor musun?
Of. Abi dikkat et, Skybase yapıyorlar.
Oğlum o benimdi lan.
Abi Skybase'i biliyorsun değil mi?
Evet. Böyle uçsuz bucaksız. Benim yapamayacağım bir şey.
Base yapıyorlar. Hadi gidelim. Dan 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 dan. Hadi kaybolalım. Yalnız bu Elvin ya.
Adam var.
Bu Elvin.
Hani?
170 metre ileride.
Bende o, bende o.
Hayır ben de bana bırakın. Ben de. Pigment'e kişi bende.
Vurdum vurdum, oha vurdum. Oy nereden vurdum hem de.
Ben de.
Bayağı vurdum.
Hayır, burada adam hala.
Ben de ben de ben de.
Abi canı aşırı az abi.
Oha.
O ne be? Ne geçti öyle?
Bayağı vurdum.
Ramazan topu geçti.
Abi o Cybertron topu çok iyi o.
O Ramazan topu baba.
Vallahi tam vizörden bakıyorum o sırada da korktum. Direkt mi öldü adam?
Merak etme bu bir şey.
Arkadaşı var mı Emir?
Yok.
İyi.
Biraz bana bırakın.
Aa sandık. Çantam dolu. Abi ölmeyin lütfen.
Ben ölüyorum. Alanın ucundayım.
Bekle, adam var, adam var. Geber ya.
Ben alacağım.
Geliyorum.
İlk önce beni.
Koş.
Ben çok yakındayım.
Koş. Koş, koş, koş.
Ben öleceğim.
İlk kimi kurtarayım?
Beni.
Emir'i kurtarayım. Zaten ayarı kaçtı benim.
Yok kaçmadı.
Emirkan seni kaldırdığım gibi direkt babana koş.
Hı-hı. Zaten babam öldü.
Ah!
Ben Pigment'teki kişi ne yapıyorum?
Ben yanlışlıkla yaptım. L2 koluna bastım Emir. Haydi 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 haydi.
İstemez, istemez, istemez.
Abi. Abi ölme.
İstemez.
Öleceğim öleceğim, bırak kartımı al.
Aldım aldım aldım.
Kart bende.
Bas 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 bas. Abinin intikamını alacağım.
Eyvallah.
Koşamıyorum da deparım bitti.
Senin diğer isim neydi Efe?
Emir Efe benim de.
Emir Efe.
Ben ona Emi diyeceğim. Sen ona Emi deme.
İstediğine de.
Sen anlamazsın onu.
Bak Skybase yapıyorlar ya siz. Emirkan seni alamam, ben de ölürüm, oyun biter.
Özür dilerim alamadığım için bu arada Emirkan.
Alan pis vuruyor.
Yoksa ben de ölürüm. Cybertron topu. Hadi hadi hadi. Oh. Alabilir miyim? Yetişir miyim? Abi sen...
Yetişebilir ki. Yok yok.
Yok yok yetişmez.
Nerede?
120 metre.
Motor falan olsa belki de.
Aynen. Merhaba abiler.
O terk etmiş oyunu herhalde.
Aynen abi. Hop. Bu alınmaz mı? Bu alınmaz mı? Kaç. Hayır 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 yapamazsın bunu bana.
Alan geliyor.
Ben şu an öyle bir darıldım ki.
Nerede? Vur.
Ya abi bu ne ya?